Pandemi yüzünden gelen zamlar vatandaşı birçok yönden olumsuz etkiledi. Bayramlarda ise verilen ikramiyeler vatandaşa biraz olsun can suyu oluyor. Şimdilerde ise memur ve emeklilerin gözü kulağı Kurban Bayramı'nda hesaplara yatacak olan Kurban Bayramı ikramiyesine çevrildi. 1100 Türk Lirası olarak yatırılan bayram ikramiyelerine zam yapılacağı sızdırıldı. Kurban Bayramı'nda emeklilere ikramiye yatacağı kesinleşti. Her bayram olduğu gibi bu Kurban Bayramı'nda da emeklilere ikramiye yatacak. Ancak bu sefer Kurban Bayramı ikramiyelerinin zamlı olarak yatacağı konuşuluyor. Bu noktada beklentiler ise çok fazla arttı. Beklenen haber sonunda geldi. Emeklilerin zamlı bayram ikramiyeleri belli oldu. İkramiyelere yapılacak zam sızdırıldı. Tüm gözler Kurban Bayramı yaklaşırken memur ve emeklilerin Kurban Bayramı ikramiyesindeyken son dakika gelişmesi yaşandı. Bu noktada Kurban Bayramı ikramiyelerine zam yapılacağı sızdırıldı. Konu ile ilgili olarak en az 1375 Türk Lirası, en fazla ise 1650 Türk Lirası bayram ikramiyesi yatırılacağı paylaşıldı. Kurban Bayramı yaklaşırken tüm gözler bayram ikramiyelerine çevrilmiş durumdayken sevindiren haberler de gelmeye başladı. Vatandaşa bayramda biraz da olsun nefes aldıran bayram ikramiyeleri ile ilgili son dakika gelişmesi yaşanırken geçtiğimiz bayram yani Ramazan bayramında ikramiyeler 1100 Türk Lirası olarak hesaplara geçmişti. Peki Kurban Bayramı ikramiyeleri ne kadar olacak? Aşağıda %30, %35, %45 ve %50 zam gelmesi durumunda Kurban Bayramı ikramiyelerinin ne kadar olacağı belirtildi. Buna göre Kurban Bayramı ikramiyelerinin en az 1375 Türk Lirası, en fazla 1650 Türk Lirası olabileceği belirtildi. İşte ikramiye ödeme tablosu. Mevcut ikramiye 1100 Türk Lirası. %25 zam gelirse 1375 Türk Lirası olacak. %30 zam gelirse 1430 Türk Lirası. %35 zam gelirse 1485 Türk Lirası. %40 zam gelirse 1540 Türk Lirası. %45 zam gelirse 1595 Türk Lirası. %50 zam gelirse 1650 Türk Lirası zam olacak. Tüm bunların yanı sıra ikramiyelerde 6 aylık enflasyon zammı 39,67 uygulanırsa, 1536,37 Türk Lirası zam yapılabileceği bildirildi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.